Herkese iyi akşamlar sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz bakalım? Bizler köyden geldik. Annem köyde kaldı yine. Ondan sonra işler bana düştü. Yemek işleri bana düştü. Sizler neler yapıyorsunuz? İyi misiniz bakalım? Evet, bugün önemli açıklama var arkadaşlar. Şimdi şöyle dünden hazırladığım bir şey vardı. Bezelye vardı arkadaşlar. Bezelye yemeği. Yanına da şöyle bir hazır çorba yapacağım. Bir de salata yaparım ben. Bu şekilde bugünümüzü şey yaparız, yeriz inşallah. Sizler nasılsınız, iyi misiniz bakalım, sizler neler yapıyorsunuz? Son bir işte köy videom var. Onu yayınlayacağım arkadaşlar. Ondan sonra normal Ankara vloglarımıza devam edeceğiz. Bugün de işte dediğim gibi videoyu çekmemin amacı biliyorsunuz artık YouTube'da puanlama sistemi olduğu için puanlamanın nasıl yapıldığını gösteren küçük bir video çekeceğim sizlere. Videonun sonunda benim kanalıma nasıl puan verdiğinizi şey yapacağız arkadaşlar, göstereceğim. Onun için anlık şu an çekiyorum. Bugünlük çekilen bir videom olacak. Kısa, çok fazla uzun tutmayacağım videomu. Ondan dolayı sizlere hani puanın nasıl verildiğini şeyden Yunus Emre'nin telefonundan göstereceğim inşallah. Benim de haberim yok. Hiç YouTube Stüdyo'da falan da görmedim. Dün takipçimiz Sevgi ablaydı galiba. Sevgi abla yazmış puanlama ile ilgili bilgi ver diye. Ben de dedim puanlama ne? Sonra şeyden, bilgisayardan baktım. Puanlama sistemi açılmış. Güzel bir şey olmuş. Kanal hani çok fazla takipçisi olmayan yeni kanal açmışlar için çok iyi bir şey bence bu puanlama. Ondan dolayı ben de işte size şöyle anlık çekeyim dedim. Hem de size onu göstereceğim arkadaşlar. Evet, çorbam olurken de şöyle bir de cacık yapayım yanına arkadaşlar. Bezelye yemeğimiz var. Çorbamız oluyor. Bir de yanına cacık yapalım. Kaju kızım da burada benim ayaklarıma dolanıyor. Allah'ım. Şöyle şunun içinde yapıverelim. Annem yine köyde arkadaşlar. Köyde kalıyor. Hem serin diyor hem bağ bahçeye bakıyor işte köyde.
Son güzel bir şeyim var. Köy vlogum var. O yarın yayınlanacak. Normalde 2 güne bir yayınlıyorum biliyorsunuz videolarımı. Bugün bu programı işte puanlamanın nasıl yapılacağını şey yapmak için bugüne özel anlık çekiyorum videomu şu an. 2 güne bir yayınladığım videolardan değil arkadaşlarım. Tüm takipçilerimize buradan tekrardan selamlar, saygılar olsun hepsine. Vallahi Şükran ablama, Şengül ablama ismini geçiremedim. Herkese çok teşekkür ediyorum. İlgilerine, alakalarına, beğenilerine. Şöyle yoğurdum azdı arkadaşlar. Yoğurt kabının içinde yapıverdim cacığımı. Çünkü azdı. Böyle. Tüm takipçilerime sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Hepsine, yeni gelenler de kanalımıza hoş geldiler. Bazen yeni gelen takipçilerimiz oluyor. Kendilerini tanıtmıyorlar. Tanıtın, tanışalım. Çorbamız da burada olurken ben bir soğuk su çıkarayım cacığımız için. Kaju gel. Gel kızım, oraya girme. Kaju yine saklanmaların peşinde. Vallahi billahi. Kaju gel. Gel kızım. Kaju. Şşt. Öyle dolapların altlarında geziyor. Vallahi billahi. Saklanıyor. Kaju. Kızım. Kaju. Şöyle soğukça güzelce olsun arkadaşlar. Çok sıcak vallahi, Ankara yanıyor. Köy akşamları serindi, hırka falan giyiyorduk. Şey oluyordu da bura vallahi yanıyor. Çok sıcak. Kızım, kızım. Fıstık kızım benim. Biraz da tuz ekelim. Şöyle. Üzerine de yağ. Naneli biraz arkadaşlar, ben öyle çok seviyorum. Yağlı naneli güzel oluyor. Evet. Şöyle kapatalım. Sen burada dur. Gel bakalım, soğuk suyumuzu koyalım geri. Gel kızım. Gel, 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 gel. Gel kızım, gel, gel. Dolabın kapağını kapattırmıyor bana. <laughs> Şey ya, serin ya hava, ondan dolayı.
Çorbam pişerken ben de şey yapayım. Yemeğimin altına bir ses geliyor da ona bakıyorum. Kuştan geliyor herhalde. Yemeğim de ısınmaya başlasın. Vallahi kıymalı bezelye yemeği yaptım dün. Sevgili dostlarım. Bir güzel oldu. Tadı da şöyle biraz su ilave edeceğim. O da ısınsın. Şimdi birazdan size yakın çekim olarak şey yapayım. Göstereyim. Evet bakalım. Şuradan cacıklarımızı dolduralım. Dün makineyi bulaşıkları şey yapmıştım, atmıştım. Bulaşık makinesi boşalacak. Oo, şöyle soğuk soğuk cacık. Bu cacığın içine kabak da rendelenince çok güzel oluyor. Siz yapıyor musunuz bilmiyorum abilerim, ablalarım. Kabakla da çok güzel oluyor. Şöyle herkes bolca içsin değil mi? Aşkım. Hadi kızım. Seni de sıcaklar etkiliyor değil mi kızım benim? Hı? Seni de sıcaklar etkiliyor değil mi? Şimdi şöyle yağımızı gezdirelim. Güzelce. Nanemizi dökelim üstüne. Bu arada size ne göstereceğim? Sahi aklıma geldi ya. Takipçilerimizden sağ olsun Şengül abla bana bir öneride bulunmuştu. Şöyle nanesini de ekledik. Şimdi göstereyim size. Evet sevgili takipçilerim, takipçilerimizden Şengül abla benim bu çiçeklerim kurumuştu biliyorsunuz. Biz köydeyken bunlar hep kurudu, böyle gitti bakın. Şunun saksılar falan hep böyle boşalmıştı. Şu burada sarısı falan vardı. Şengül abla yoğurt suyu dök dedi. Bunlar dedi canlanır. Ay Şengül abla çok teşekkür ederim. Gerçekten çok sağ olasın. Vallahi sayende çiçeğim tekrar geri döndü. Ben kuruyordu arkadaşlar. Yoğurt suyu ekledim dediği gibi Şengül ablanın çiçeklerim kendine geldi. Bakın şu an biraz solgun görünüyor. Su yine vereceğim. Günlük su istiyorlar çünkü.
Buraya da şu zarf çiçeğinden ektim bir tane. Diktim daha doğrusu, bakın. Ondan sonra şurada yine bir sarmaşığım var. Bu sarmaşık büyürse şöyle şeyin kombinin bacasına sardıracağım inşallah. Ama Şengül abla senden Allah razı olsun valla. Çiçeklerim geri döndü. Bakın şu taraftakini göstereyim şöyle. Hepsi açmaya başladı tekrardan. Şu bile öldü. Ya bunlar tamamen kupkuruydu. Hepsi dediğim gibi Şengül abla sayesinde yoğurt suyuyla düzeldi. Dolaptan çıkarttım yoğurt suyunu. Biraz şey yaptı. Soğukluğu geçti. Ondan sonra yoğurt suyunu ekledim. Valla 2 gün içinde çiçek kendini gösterdi. Siz de kuruyan çiçekleriniz varsa yapabilirsiniz. Ben denedim, oldu. Şengül ablaya da buradan teşekkürlerimi yolluyorum. Sağ olsun. Valla havada sıcak arkadaşlar. Böyle. Evet, çorbam kaynamaya başladı sevgili dostlar. Şehriye çorbası tavuklu. Şurada da bakın kıymalı bezelyem var böyle. Bunu da ısıtalım bakalım. Evet sevgili takipçilerim. Şimdi programı göstereceğim size bir dakika. Şöyle sayfamızı açıyoruz. Bakın sayfamız açıldı. Buradan daha önce babam vermiş puanı ama reklamı durduralım.
2013 yılında
Size nasıl göründüğünü göstermek istiyorum. Evet. Bakın sayfamızı açtık. Videomuzu izledik. İzlerken de yapabilirsiniz. İzledikten sonra da, ama izlemeden önce yaparsanız önce bir like atıyoruz buraya. Sonra yorumlar kısmına bakın. Şu kısım şöyle elimle göstereyim. Yorumlar kısmı. Burayı arkadaşlar şöyle sağa kaydırdığımızda bakın. Bu videoyu hype edin çıktı, gördünüz mü? Bakın yorumlar kısmını şöyle gördüğünüz, okuduğunuz o yorumların şurayı kaydırdığınızda şöyle puan kısmı çıkıyor. Burayı şöyle hype'yi tıkladığınızda bakın şu an 3'te bu hafta 3 kez hype gönderdiniz. Babam göndermiş hype'leri, puanları. Ondan dolayı gönderemiyor. Bu haftada 3 kez yollayabiliyormuşsunuz. Sizler en son videolarıma yollayabilirsiniz sevgili takipçilerim. Hype'ye şöyle şuraya bastığınızda da puanlama yollanıyor. Yani dediğim gibi tekrar bir daha anlatmak istedim. Mehmet Armağan YouTube kanalına girdiniz sevgili takipçilerim. Beni izliyorsunuz. İzledikten sonra şöyle yorumlar like'ınızı atın. Yorumlar kısmına geliyorsunuz. Şöyle kaydırdığınızda bakın burada hype diye bir hype. Öyle diye okuyorum gerçi de ben, hype mi acaba? Bakın böyle şuradan da puanınızı gönderiyorsunuz. Haydi bol puan, bol beğeni, bol yorum. Arkadaşlar bugünlük videomu da ben böyle sonlandırayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Mehmet Armağan YouTube kanalı arkadaşlar. Hepinizi kanalıma bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bol bol bugün puanlarınızı bekliyorum. Hatta bu videoma bol puan bekliyorum. Şimdi yayınlayacağım birazdan. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.